Galatasaray'dan Torreira bombası. Galatasaray, Sergio Oliveira ve Fredrik Midtsjö'nün ardından orta sahasına bir takviye daha yapmak için harekete geçti. İtalyan basınında yer alan haberde Sarı Kırmızılıların Lucas Torreira için Arsenal'le pazarlıklara devam ettiği belirtildi. Galatasaray'ın 26 yaşındaki Uruguaylı futbolcuya bir sezonu opsiyonlu olmak üzere 4 yıllık sözleşme ve bonuslar hariç yıllık 3 milyon euro maaş teklif ettiği ifade edildi. Arsenal'le olan sözleşmesi gelecek yaz bitecek olan Lucas Torreira için Galatasaray'ın 5 milyon euro bonservis bedeli teklif ettiği öğrenildi. Öte yandan A Spor'da ise Galatasaray'la Arsenal'in prensip anlaşmasına vardığı iddia edildi. Futbola ülkesinin Wanderers takımında başlayan Torreira daha sonra İtalya'da Pescara ve Sampdoria formalarını giyerken 2018 yılında 28,6 milyon euroya Arsenal'e transfer olmuştu. 26 yaşındaki orta saha geçtiğimiz sezon Fiorentina formasıyla 35 resmi maçta 5 gol atıp 2 de asist yaptı. Torreira'nın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Evander Galatasaray'da. İtalyan gazeteci Nicolo Schira sosyal medya hesabından Galatasaray'ın 24 yaşındaki Evander'le 3+1 yıllık anlaşma sağladığını ve oyuncuya yıllık 1,3 milyon euro ücret ödeneceğini açıkladı. Danimarka ekibi Midtjylland'le de 6,5 milyon euro karşılığında el sıkışıldı. Ancak Galatasaray bu rakamı en az 4 taksitte ödemek isterken Midtjylland ise 2 taksitte parasını almak istiyor. Bu konudaki sorun da çözülmek üzere. Cimbom kısa süre içinde Evander için resmi açıklamayı yapacak. Bütün bunlar yaşanırken İtalya basınından TMW, Evander Ferreira için Salernitana'nın devreye girdiğini yazdı. İtalyan ekibi daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği genç golcü Botheim'ı renklerine bağlamıştı ancak bu kez transferin kazananının sarı kırmızılılar olması bekleniyor. Çünkü hem futbolcuya daha fazla maaş öneren hem de kulübün isteklerini karşılayan takım Galatasaray oldu. Galatasaray'da Kadewere sürprizi.
Galatasaray aradığı santraforu Fransa'da buldu. Forvet için çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gündeme flash bir isim geldi. Fransız ekibi Lyon'un golcüsü Tino Kadevere'nin menajerler aracılığıyla Sarı Kırmızılı kulübe önerildiği ortaya çıktı. Stiliyle Sarı Kırmızılıların eski dünyaca ünlü yıldızı Drogba'ya benzetilen Kadewere için nabız yoklayan Cimbom, Zimbabveli golcüyle 3 yıllık anlaşmaya vardı. Galatasaray Lyon'u da ikna ederse Kadewere, Haris Seferovic ile birlikte Sarı Kırmızılıların gol yollarındaki en büyük kozlarından biri olacak. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan Kadewere, futbola doğduğu şehrin takımı Harare City'de başladı. 2015 yılında İsveç Ligi takımlarından Djurgården'a kiralanan Kadewere, 2018 yılında ise Le Havre'a transfer oldu. 26 yaşındaki golcü 2020 kış transfer döneminde ise tam 12 milyon euro karşılığında Lyon'a imza attı. Santrafor pozisyonunun yanı sıra sol ve sağ kanatta da forma giyebilen yetenekli hücumcunun Lyon'la olan kontratı gelecek sezonun sonunda bitecek. Yıldız oyuncu kariyerinde çıktığı 188 maçta 70 gol ve 23 asistlik performans sergiledi. Galatasaray'ın son gözdesi Nadiem Amiri. Orta sahayı yeniden kurmaya hazırlanan Galatasaray bu doğrultuda çalışmalarını sıklaştırdı. Bu sezon şampiyon olarak Sarı Kırmızılı camiaya rüştünü ispat etmek isteyen teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine orta sahaya iki takviye daha yapmak isteyen Cimbom'da son olarak Nadiem Amiri ismi gündeme geldi. Bonservisinin bulunduğu Alman ekibi Leverkusen'le sözleşmesi 2024'te bitecek olan Amiri, geçtiğimiz sezonu İtalya Serie A takımlarından Genoa'da kiralık olarak geçirmişti. Devre arasında geldiği Genoa'da 12 maça çıkıp 2 asist yapan 25 yaşındaki oyuncuyla 5 yıllık anlaşma sağlayan Galatasaray'ın 4 milyon euroluk bir teklifle de Alman ekibinin kapısını çaldığı öğrenildi. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan Amiri, Alman milli takımıyla da 3 maça çıkıp 2 gole imza attı. Galatasaray'dan Hamaş hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, savunmaya yapacağı takviye için girişimlerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetiminde çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar sezon öncesi yurt dışı kampına devam ediyor. Lige tam anlamıyla hazır olarak girmek isteyen Galatasaray'da Cenk Ergün de bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Savunma bölgesine takviye isteyen Okan Buruk yönetimi seri oyuncuların listesini verdi. Bu isimlerden biri Africa Foot United'ın haberine göre Cezayirli sol bek Yanis Hamaş.
Galatasaray'ın oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı belirtiliyor. Yanis Hamaş, Portekiz Süper Ligi'nde Boavista'da forma giyiyor. Kariyerinde sahaya çıktığı 116 maçta 15 gol atıp 13'lü asist yaparak tam 28 gole doğrudan etki eden genç yıldızın kulübüyle olan kontratı 2023 yazında sona erecek. Fransa'nın Nice kulübünden Boavista'ya 200 bin euro bedelle transfer olan Hamaş ayrıca Cezayir milli takımıyla da bir karşılaşmada görev aldı. Sevilla Victor Nelsson'un peşinde. Victor Nelsson için flash iddia. Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla şimdi de Victor Nelsson'u gözüne kestirdi. 23 yaşındaki stoperi Jules Koundé'yi Barcelona'ya göndermeye hazırlanan Endülüs ekibinin Sarı Kırmızılıların Danimarkalı futbolcusunu listesine aldığı öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colino de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra partneri Nelsson'un da dikkat çektiğini ve araştırmaya başladığını iddia etti. Haberde henüz Galatasaray ve Nelsson'la temasa geçilmediği kaydedilirken transfer çalışmalarına devam eden Sevilla'da ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Hatırlanacağı üzere geçen sezon başında Kopenhag'dan 7 milyon euroya kadroya katılan Nelsson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor.